Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Sebze çorbası. Hmm. Okuldaki domateslerim kızardı. Havuçlarım da büyümeye başladı. Hadi ama siz de olun artık.
Elif, kızım okula gidiyoruz.
Hmm. Okul zamanı. Bakalım sebzelerim biraz daha büyümüş mü? Okuldan sonra görüşürüz tatlı ayıcığım. <laughs> Bahçeye! Yakalamaca oynayalım.
Yakalamaca oynayalım. Salıncakta sallanalım.
Sebzelerimiz olmuş mudur?
Hemen gidip bakalım.
Bakın benim havuçlarım olmuş galiba.
Aa, hmm. Havuç toprağın içinde, göremiyoruz ki.
Aa, benimkiler de büyümüş. Yaprakları kocaman olmuş. Havuç da biraz görünüyor.
Hmm, ne zaman toplayacağız acaba havuçları? Çok merak ediyorum nasıl olduklarını.
Bence seninkiler olmamış Elif. Baksana yaprakların küçücük. Havuç da görünmüyor hiç.
Aa, daha sökemedik ki. Sökünce göreceğiz. Senin domateslerin oldu mu peki?
Kıpkırmızı oldular. Çok lezzetli görünüyorlar. Bence bugün domatesleri toplayacağız. Sonra da güzel bir menemen yapacağız. Hmm, ne güzel olur.
Minik tırtıllarım, benimle birlikte sebze çorbası yapmak ister misiniz?
Evet.
Ektiğimiz sebzeler olgunlaştı. Artık onları toplayabiliriz.
Hepsini mi?
Evet, tüm sebzeleri toplayacağız. Havuç, domates, soğan, patates.
Öğretmenim, sebze çorbası yerine menemen yapsak olur mu?
Onu da yarın yaparız Keremcim.
Aa, yarına kadar nasıl bekleyeceğim ben?
Evet, bu sepetleri alın çocuklar. Her sebzeyi kendi sepetine koyabilirsiniz.
Hmm. Öğretmenim, sebzeleri bugün toplamasak olur mu?
Neden Elifçim? Ne oldu?
Benim havuçlarım küçük kalmış galiba.
Olsun Elifçim. Sonuçta olgunlaşmış. Artık onları toplayabiliriz.
Ben domatesleri topluyorum.
Ben de topluyorum domateslerimi.
Ben de havuçlarımı.
Hadi Elifçim, sen de yardım et arkadaşlarına. Birlikte toplayın sebzeleri.
Hmm. Peki öğretmenim.
Elif, bence senin havuçlarını çorbaya koymayalım.
Nedenmiş o?
Şimdi onların tadı da güzel değildir. Olmamışlar ya.
Değil midir? Ama İpek öğretmenim olmuşlar dedi.
Bir tanesini çıkar da görelim.
Havuçları sökebiliyor musunuz?
Evet öğretmenim, şimdi sökeceğim. Ay, çekemiyorum. Gelmiyor.
Dur sana yardım edeyim Elif.
Çekiyorum. Ay. Aa, havucum çok küçükmüş. Olmamış.
<laughs> Olur mu? Çok güzel bir havuç bu. Toprağından yeni çıkmış taze bir havuç. Eminim çok lezzetlidir. Mevsimi gelince yeşerir yapraklar, meyve verir ağaçlar, olgunlaşan sebzeler sepetlere doluşurlar. Sonunda mis gibi çorba olurlar. Sebzesiyle, vitaminiyle, havucuyla, domatesiyle çok güzeldir çorbalar. Sebzesiyle, vitaminiyle, havucuyla, domatesiyle çok güzeldir çorbalar. Çok güzeldir çorbalar.
Öğretmenim, tüm domatesleri topladık. Sepetim çok ağır oldu.
Biz de havuçları topladık.
Tamam çocuklar, şimdi topladığımız sebzeleri yıkayalım.
Öğretmenim, havuçlarıma bir şey olmuş.
Ne olmuş Elifciğim?
Ha, azalmış.
Emin misin Elif?
Evet, eminim. Ne kadar havuç topladığımı çok iyi biliyorum.
Hmm, kim almış olabilir ki?
Hor hor mu aldı acaba?
Hor hor havucu nasıl yesin? Havuç çok sert.
Bence gidip bakalım kümesine.
Hmm.
Hı? Hor hor yemini yiyor.
Hor hor değilse kim? Kirpi mi acaba?
Gidip bakalım.
Kirpi bugün hiç gelmemiş buraya. Belki de tavşandır. Çünkü tavşanlar havuç yer.
İyi ama okulumuzun bahçesinde hiç tavşan yok ki.
Belki de sincaptır.
Evet ama sincaplar fındık yer, ceviz yer. Havuç yer mi?
Ama fındığı cevizi biterse bence havuç da yer.
Hadi sincaba bakalım.
Hmm, sincap burada değil.
Havuç da yok.
Sepetini nereye koymuştun Elif?
Şu köşeye öğretmenim.
Aa, hadi gidip orayı inceleyelim.
Hiç iz yok.
Bence sepeti yine buraya koyalım. Sonra da gizlenip bekleyelim.
Ha? Harika bir fikir.
Dürbünüm nerede dürbünüm?
İşte burada. Herkes için bir dürbün var.
Pamuk geldi.
Ha, yoksa pamuk mu yedi?
Sepeti kokluyor.
Pamuk değilmiş. Bakın gidiyor. Ha? Bakın sincap geliyor.
Şşt, sessiz olalım ki kaçmasın.
<laughs> Demek ki sincaplar da havuç yermiş.
Evet, baksana nasıl yiyor. Kimin aldığını biliyoruz artık.
Aa. Hey sincap, sebze çorbası yapacağız. Azıcık da bize bırak.
Evine gitti. Artık havuçları kimin aldığını biliyoruz.
Hadi o zaman artık sebzeleri yıkama zamanı geldi.
Ben de yıkamak istiyorum.
Ben de, ben de yıkayabilir miyim öğretmenim?
Tabii Keremcim, hepiniz yıkayabilirsiniz.
Ne kadar çok çamurluymuş.
Evet ama şimdi tertemiz oldu.
Ben de domatesleri yıkayacağım.
Evet, şimdi yıkanan sebzeleri buraya koyalım.
Havuçlar.
Domatesler,
Patates ve soğan da var.
Şimdi bunları mutfağa götürelim. Sebzeleri soyup dilimleyip çorba yapalım.
Çorba yapıyoruz.
Çorba yapıyoruz.
Çorba!
Çorba.
Sebze çorbası!
Sebze çorbası. <laughs> Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Hmm, mis gibi kokuyor.
Hmm, çok merak ediyorum tadını.
Ben de merak ediyorum.
Sebze çorbası. Çok güzel görünüyor.
Hmm, tadı da çok güzel.
Hmm, çorba çok lezzetliymiş. Elif, havuçların çok iyi görünmüyordu ama lezzetliymiş.
Ee, sincap boşuna almıyordu havuçlarımı. Havucum ne kadar lezzetli olmuş ki kıtır kıtır yediler onları.
Ellerinize sağlık öğretmenim.
Hepimizin ellerine sağlık çocuklar. Bu çorbayı birlikte yaptık. Önce sebzeleri yetiştirdik. Üstelik bu hiç kolay değildi. Öyle değil mi?
Evet, onları her gün suladık.
Bir keresinde rüzgar çıkmıştı. Hatırladınız mı?
Evet.
Sebzeler zarar görmesin diye etraflarına tahtalar yapmıştık.
Sebzeleri toplamak da çok zevkliydi ama biraz ellerimi acıttı.
Yıkaması en eğlenceli kısmıydı bence.
Bence en güzel kısmı çorbanın kendisi.
Bence de.
Menemen de olsaydı ne güzel olurdu.
<laughs> Menemen de yarına Keremcim.
Ay. Günaydın ayıcığım. Domateslerim kızarmış. Sonunda olmuş. Çok güzeller. Toplayıp okula götüreyim. Hmm, bunlardan güzel menemen olur. Hem Kerem de çok mutlu olur. <laughs>